Evet arkadaşlar, yine çok eğlenceli bir oyun videosuyla karşınızdayım. Bugün kedi olup evden kaçmaya çalışacağım. Sizce başarabilecek miyim? Yoksa yaşlı kadın beni yakalayacak mı arkadaşlar? Gerçekten çok merak ediyorum. Oyuna geçmeden önce bildirimleri açmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hazırsanız hemen oyunumuza girip başlayalım. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Bugün ilk defa bu oyunu oynayacağım. Bak kadın gidiyor. Yaşlı kadın nereye gidiyor böyle? Hemen şöyle bir bakalım. Merhaba. Merhaba teyze. Bana mama ver. Ben kediyim. Kedi oldum ben. Doyur beni. Sana diyorum.
Merhaba küçük evlat.
Mama istiyorum senden. Ödül maması ver bana. Bugün ben kedi oldum. Arkadaşlar beni hiç ciddiye almıyor. Ben şimdi soracağım ona. Bekle lan sen. Sen bekle lan. Hı? Hı? İlla bokumu mu mıncıklayayım, onu mu istiyorsun? Hı? Al. Bak mıncıklıyorum bokumu. Al. Hı? Bak bunu da atacağım şimdi. Dağıtırım lan bu eve. Bana mama verin.
Ben bir gideyim de bir T V izleyeyim.
Arkadaşlar ben mama istiyorum. Kadın T V izleyecekmiş. Sinir oldum iyice. At abi şunu da. Heh. Hı? Gördün mü? Şimdi bokuma basacaksın. Yürü bakayım. Bir git bakayım. Arkadaşlar kadın bokuma doğru yürüyor. Dur bekle, ben sana şimdi soracağım. Şimdi senin kafanı yarmayacağım mı ben? Hı? Hı? Mama istiyorum senden. Niye beni anlamıyorsun? Tamam, konuşamıyorum. Miyavlıyorum burada. Şimdi ben sana göster. Al lan. Arkadaşlar kadın beni hiç ciddiye almadı. Bir ileri bir geri geziyor. Bokumu mıncıkladım bana kaldı. Beni ciddiye alması için bir şey yapmam lazım. Şöyle bir masaya atlayalım. Heh. Evet çok güzel. Evet orada bir şey gördüm, onu alacağım. Hemen şöyle çıkalım. Hadi. Aa, yapabilirim. Yapabilirim. Hadi Sigma. Hadi Sigma. Zıpla Sigma. Evet arkadaşlar, kadına tavayla gideceğim. Tavayı görünce belki bana mama verir. Hemen şöyle gidelim. Mama. Kadın gülüyor ya. Teyzeciğim bak. Efendice söylüyorum sana. Mama istiyorum. Bak tavamla geldim. Abi kadın bana hırlıyor. Bu ne biçim yaşlı kadın? Hır hır ediyor. Sen ne izliyorsun? Kedi mi izliyorsun? Evet arkadaşlar, görevi tamamladım. Bak bu benim en sevdiğim program. Seksi kediler dans ediyor bak. Uhu. Bunu izleyeceğiz seninle beraber. Şş, sana diyorum. Uyuyor mu kız? Aha kadın uyudu arkadaşlar. Ya kimse bana sahip çıkmayacak bu evde. Şöyle bir yaramazlık yapayım ben. Hı? Her tarafı dağıtmamı mı istiyorsun kadın? Tamam. Sen bilirsin. Benim adım Sigma Boy. Şimdi görürsün sen. Arkadaşlar kitapları yere atacağım. Şöyle bir şuraya. Heh. Hı. Hı. Sen orada evet. Oo, hepsini bir döktüm. Bak bak yere bak, kitaplara bak. Şunu da atacağım. Bu ne lan? Şu kitabı da atacağım arkadaşlar. Ya bu kadın beni görmezden geliyor. Lan o zaman beni niye sahiplendin? Evet arkadaşlar, bu görevi de tamamladım.
Merhaba evlat.
Kadın sen başka bir şey bilmiyor musun merhabadan başka? Durup durup merhaba diyor bana. Evet arkadaşlar, burada bir tane görevim var, onu yapacağım. Çıkan köstebeklere vuracağım. Al bakayım. Al bakayım. Sen de al bakayım. Al bakayım. Kadını vuruyormuş gibi hissediyorum şu an. Al bakayım. Sen de al. Evet çok başarılıyım. Vur kafasına. Vur kafasına. Bir daha vur. Evet arkadaşlar, bu görevi de tamamladım. Bugün evden kaçmaya çalışacağım kedi olarak. Oh. Tamamladım sonunda. Kadın nereye gitti acaba? Teyze? Neredesin kız? Uyumam gerekiyormuş arkadaşlar. Şimdi uyuyacağım.
Evet arkadaşlar, yeni güne başladım. Bir tane sokak kedisi beni sürekli dışarı teşvik ediyor. Dışarı gel, bizim çeteye katıl diyor. Ya ben evcil bir kediyim. Sizinle işim yok benim. Bana sürekli görev veriyor ya. Bu kadın hala beni doyuracak. Hala bana mama verecek. Kadın bir güzergahtan gidip bir güzergahtan geri geliyor. Hiçbir şey yaptığı da yok. Hey. Aha kadın düştü, kafası yarıldı. Şş, bak bunu hak ettin. Bak yerde yatma, hasta olursun. Gel ben seni yatırmaya götürüyorum. Gel. Gel burada yatma. Ciğerlerine yazık kızım. Gel bak ben seni çok güzel bir yere götürüyorum. Ha? Al bak burada uyu. Nasıl, rahat mı? İyi değil mi? Biraz felç olmuş gibi duruyorsun ama. Neyse sen bir gel. Sen bana mama vermedin. Ben sana şimdi soracağım. Aa, pardon, kafan duvara falan çarptı ama idare et. Hadi gel gidelim seninle. Arkadaşlar kadına bakın. Slime gibi sağa sola savrulup duruyor. Şöyle bir üst kata gidelim. Oo, evin de güzelmiş. Bak. Sen şimdi havasız kalmışsındır. Ben seni biraz yükseğe çıkartacağım, tamam mı? Bak buradan hava al. Nefes al. Oh yap. Aa, düştün mü sen? Arkadaşlar kadının kafası yarıldı. Kadın nerede? Aa, kadın ayağa kalkmış arkadaşlar bakın. Hiçbir şey olmamış kadına. Ya seni o kadar attım yüksekten. Hiçbir şey olmadı mı? Kadın beni deli ediyorsun. Ben şöyle çıkacağım şuraya. Şöyle bir kedilik görevlerimi yerine getireyim. Şöyle bir yukarıya çıkayım. Tamam mı? Çıkamıyorum ki. Lan ben ne biçim kediyim ya? Şişman bir kedi miyim ben? Hah. Allah'ım bir çıkamadım. Arkadaşlar dolabın üstüne çıkmam gerekiyormuş. Görev var. Elimden geleni yapacağım. Allah'ım bir türlü çıkamıyorum. Ay miyav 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 miyav. Benimle kavga mı etmek istiyorsun ha? Arkadaşlar üste bir türlü çıkamadım. Ya ne kadar zormuş kedi olmak. Yok abi, nasıl çıkacağım ben buraya? Şöyle şuradan tırmansam. Heh, heh. Oldu be. Evet arkadaşlar bu görevi de bitirdim. Sıradaki görevde balonları patlatacağım. Ay aklım çıktı. O ne biçim balondu be? Arkadaşlar balon ne biçim patladı? Yerimde zıpladım. Aa, aşağıda var bir tane, tamam, sarı balon. Patlat. Diğer balonlar nerede acaba? Lan bu benim bokummuş, tamam. Balon sandım. Şöyle bir gidelim. Evet orada mor balon var ama ya oraya çıkması çok zor ya. Nasıl çıkacağım? Aa, kadın evi temizliyor. Git kız, benim kedi kumumu da temizle. Şunu da patlatalım. Bak dünden beri aynı yere sıçıyorum. Olmuyor böyle. Götüme bok sürülüyor. Evet arkadaşlar diğer balon şurada. Hemen şöyle gidelim. Televizyonun yanına çıkma. Çık. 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 Çıktım sayılır. Hemen gidiyor. Az kaldı. Tırmanıyorum. Hadi abi yapabilirim. Kim koydu lan bu saksıyı buraya? Lan git. Balonu patlatamıyorum. Kadın evi temizliyor zaten, sıkıntı yok. Hemen şöyle patlatalım. Oho. Hemen şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar videonun altına yorum yapan iki kişinin ismini bir sonraki videoda göstereceğim. Mutlaka yorum yapmayı unutmayın. Şöyle gidelim. Akvaryumun üstünde de bir balon var. Evet şöyle mavi balonu da patlatabilirsem çok güzel olacak. Dediğim gibi arkadaşlar iki kişinin yorumunu bir sonraki videoda göstereceğim. Mutlaka yorum atmayı unutmayın. Evet bu görevi de tamamladım. Şimdi ne yapıyoruz abi? Ya kedi olmak da zormuş ya. Şöyle gidelim. Kadın yine hur hur ediyor ya. Ay bu ne lan? Gel lan buraya. Kediyim ben. Yakalarım fareleri. Ay gel buraya. Evet yakaladım. Arkadaşlar fareler sağa sola kaçtı. Nasıl yakalayacağım ben bunları? Lan lan nereye gidiyor? Gel buraya. Gel dedim.
Hemen şöyle deliğe sokmam lazım onu. Evet, onu hapse attım. Sen de gel. Sen de şuraya gir bakayım. Ay beş saniye kaldı. Nasıl yapacağım ben bu görevi? Çok zor. Kadın bana gülüyor lan. Dalga geçiyor kadın benimle. Aa, yapamadım mı ben bu görevi? Sus be kadın. Niye gülüyorsun? Evet arkadaşlar, görevi tamamlayamadım. Bir daha deniyorum. Bu sefer yapacağım. <laughs> Gel buraya. Gelsene lan. Hepinizi yakalayacağım. Arkadaşlar bunlar ne biçim fare? Turbo bağlamış. Hemen şöyle. Gel. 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 Ya bir türlü tamamlayamadım şu görevi. Allah'ım ne biçim kaçıyor bunlar. Lan siz ne yediniz böyle? Zibidi Gonzales'ler. Arkadaşlar bir türlü yakalayamıyorum. Kadın yine gülüyor bana. Oğlum gülme bak. Bak bana gülme. Bak ben sinirli bir kediyim. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Umarım bu sefer başarabilirim. Bakayım şu kadına ne yapıyor. Sen bana gülmüştün değil mi kadın? Bekle bak bak. Bekle ben sana şimdi bir sürpriz yapacağım. Hı, hı. La hala gülüyor kadın bana. Bak. Ya seni tırmalayamıyorum. Nasıl yapacağım ben bu tırmalama işini? Ben sana şimdi sorarım. Bu ne lan? Bu neymiş arkadaşlar ya? Bakayım ne işe yarıyor? Sen gül gül. Oy arkadaşlar şok tabancası. Sen bana gülüyordun değil mi? Allah. Hı, hı. Ha, öyle götüne şok veririm senin. Kıçından şok alırsın. Evet al bakalım. Al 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 al. Ne oldu? Kıçın yandı mı? Ha, hı? Sana kedi kumumu değiştir demiştim. Bana gülme demiştim. Gel bakayım şimdi. Gel. Seni saçından tutup götüreceğim. Seni basket potasına atayım mı lan? Atamadım. Gel bakayım. Tutamıyorum ki. Ha? Bak gel sana bir şey göstereceğim. Sen ne biçim bir sahipsin? Ha? Sen ne biçim bir sahipsin? Şu kumun haline bak. Bak dün sıçtım buraya. Hala temizlenmemiş burası. Niye temizlemiyor? İlla mıncıklayayım mı bokumu? İlla suratına mı atayım? Bunu mu istiyorsun? Beni delirtme kadın. Bak ben öyle bir aileden geldim ki çok sinirliyim. Bak Schoolboy'dan çıkıp geldim ben buraya. Beni deli etme. Bu kum her gün temiz olacak. Yoksa boku böyle kafana atarım. Arkadaşlar kadın bayıldı. Biz şöyle gidelim. Aha kadın bir şey diyor lan. Lan yoksa bok atma kızdı mı? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ah, vur. Bayılttı beni. Ay, niye vuruyor kız? Arkadaşlar kadın kafama vurdu. Allah'ım yarabbim, tavayla bana girişti kadın resmen. Burası nereymiş lan? Şöyle bir çıkalım. Oh evet. Burada bir balon var. Oo, abi eve zarar vermeye gelmişim resmen. Şuraya çıkabiliyor muyum? Evet. Arkadaşlar tablolara dokunmam lazım. Bu da bir görev. Kadın aşağıda kaldı. Merhaba. Ne çirkin gülüyorsun sen öyle. Hı? Ne çirkin gülüyorsun. Çık bakayım şuradan. <laughs>
Aşağı in de konuş. Seni kafanı kıracağım kedi.
Arkadaşlar kadını delirtiyorum. Bak bak. Şşt. <laughs> Gördün mü ha? Ha? Gördün mü? Bana alttan laf söyledin değil mi? Oğlum ben çok yaramaz bir kediyim bak. Ben Garfield falan değilim ha. Ben Sigma boyum. Aha, kadın geliyor. Kadın geliyor. <laughs> Şaka yaptım teyzem. Teyzem şaka yaptım. Mamamı vereceğim bana. <laughs> Arkadaşlar kadın bir şeyler söylüyor. Geliyor mu lan? Ha gitti tamam. Oh, tamam. Tablo görevini de yaptım. Az daha tavayı kafama yemiştim arkadaşlar. Nereye gitti lan bu kadın? Ha televizyon izliyor tamam, çok rahatım şu an. Şu an keyfim iyi. Acaba üst kata mı çıksam ya? Acaba sallansam mı? Ne yapsam bilmiyorum ki ya. Kedi olmak da bir değişikmiş. Kadın yine uyuyor. Dur lan. Şöyle bir dağıtalım ortalığı. Bu ne lan? Neyin içine girdim ben böyle? Kadın bak. Bak. Hoppa. <laughs> Ha uyandı lan kadın. Arkadaşlar yoksa tavasını almaya mı gidiyor? Kadın şu an hem uyuyor hem geziyor. Geri oturdu. Ne yapıyor bu kadın ya? Aa bu benim robotum mu? Adı ne? Mip mip mi? Al. <laughs> Belki oynarsın. Bak şş. Bunu ağzına sokayım mı senin? Arkadaşlar kadın hiç tepki vermiyor. Aha kadın kalktı gidiyor. Kadın nereye gidiyor acaba? Arkadaşlar akvaryuma mı girsem? Bak ooo çok güzel balık var içeride. Ay karnım da acıktı. Ne yaramazlığı yapsam bilmiyorum. Şu an küçük kardeş gibiyim. Evi nasıl dağıtsam diye düşünüyorum. Aa şurada bir şey gördüm. Bak beyzbol sopası da var orada. Şu vazoyu bir alayım. He? Yemek mi yapıyorsun? Kimle konuşuyorsun? Lan? Yoksa beni yuvaya falan mı vereceksin? He? Aha vallahi geliyor kadın. Vallahi tavayı kaptı geliyor arkadaşlar. Uyuyacağım ben. Gidiyorum ben. Tamam tamam. Şu tavayı bırak öyle konuşalım. Benim elim boş görüyorsun.
Gel lan buraya pis kedi.
Arkadaşlar kadın benimle uğraşıyor. O koltukta rahatmış ha. Oh yumuşacık. Arkadaşlar bu kadını nasıl delirtirim onu düşünüyorum. Bir sonraki görevde arkadaşlar piyano çalacağım. Şöyle bir yaramazlık yapalım. Aa red yazıyor. Ne yazıyor bunda? Aa, bir sürü şey var burada. Aa, hepsi benim oyuncağım mı acaba? Kadın bana bakıyor lan. Bakın ben de ona bakıyorum. Şöyle bir dağıtalım etrafı. Evet her şeyin içinden geçeceğim bugün. Şöyle kitapları atalım. Hı? Aa, burada kırmızı kitap varmış. At gitsin. Arkadaşlar kadından hiç haber yok. Şu balonu da bir patlatmak istiyorum. Oy çok güzel patlıyor be. Kadın ne yapıyor acaba? Kadın televizyon kapalı lan. Allah'ım kadının çıkardığı sese bakın arkadaşlar. Yılan gibi tusluyor tus. Aa. <laughs> Pardon kazayla oldu. Pardon kazayla oldu yani bilerek yapmadım. Gel sana bir şey göstereceğim. Gel. Akşama kadar burada oturuyorsun. Gel bakayım gel. Gel. Sen bir suç işlemişsin. Gel bakayım buraya. Bu evin hali ne kadın? Ha? Bu evin hali ne? Niye dağıttın bu evi? Ben sana demedim mi temizlik yap diye? Evi dağıtmışsın hep. Temizle şurayı. Arkadaşlar kadın ayakta uyuyor. Ben bu kadını atacağım aşağı. Benim sabrımı zorluyor. Sen bunu hak ettin. Hep evi dağıtmış arkadaşlar. Atıyorum bunu aşağıya. Git lan. Aa, ikimiz bir gidiyoruz. Aa kadın ayağa kalktı. Anam tavayla geliyor yine. Lan arka cebinden tava çıkardı. Geliyor arkadaşlar. <laughs> Anlaşabiliriz. Tamam mama yemeyeceğim bir daha. Kuru mama alırsın bana. Ucuz o. Arkadaşlar kadınla başım belada. Bıraktı mı lan peşimi? Hala geliyor mu yoksa? Uy, hala geliyor.
Gel lan buraya pis kedi. Sana gününü göstereceğim.
Arkadaşlar kadınla başım belada. Nereye gitti kadın? Tamam gitti galiba. Şişeyi aldım elime. Gel. Sende tava varsa bende de şişe var. Gel. Delirtme lan beni. Sinirlendirme beni. Aa bu ne? Lan bak. Şş, suyum bitmiş. Su koy bana. <laughs> Sana su koy demiştim değil mi? Sana su koy demiştim. Bak. Bu ne lan? Balık kraker mi koydun bana? Lan çocuk muyum lan ben? Al lan. <laughs> Şunları da atsam mı kafasına?
Yere iki seksen uzandı arkadaşlar kadın. Ama var ya beni çok kötü dövecek. Şöyle bir kaçmam lazım. Vallahi geliyor. Bir evin içinde turluyoruz kadını. Ya bu evin çıkışı nerede acaba? Evden kaçmak istiyorum ben. Bak yine geliyor. Gel. Gel. Hı? Seni. <laughs> Ay kafanı mı vurdun sen? Ay özür dilerim, pardon, gel. Sana yardımcı olacağım. Arkadaşlar kadın kulaç atıyor resmen. Ha, pardon, duvara mı vurdun? Özür dilerim. Şöyle duvara sürte sürte götürüyorum seni ama idare et. Bak. Bak top oynayalım mı senden? Gel. Şuradan sana bir şey göstereceğim. Şu aşağıda pembe şeyi görüyor musun? Ha bak. Bak aşağıda sarı balona bak. Gitsene lan. Daha yakından görmek ister misin? Aa. Kadın parmaklığa sıkıştı. Hadi git. Seni uçakla yolluyorum. Hacca yolluyorum seni. Arkadaşlar kadına hiçbir şey olmadı.
Sen aşağı geleceksin değil mi?
Arkadaşlar kadın bana söyleniyor aşağıdan. Bu kadın delirmiş ya. Ya kedi olmak da eğlenceliymiş arkadaşlar. Gerçekten eğlenceliymiş. Elimden geleni yapıyorum. Ama evden kaçmak istiyorum. Bir türlü kaçışı bulamadım. Acaba kapı açılıyor mu lan? Şuradan bir yukarıya çıksam. Orada bir şey gördüm. Üçgen. Evin çatısında mı acaba ya? Nasıl gideceğim ki oraya? Neyse arkadaşlar şöyle bir gidelim. Kadın hala yürüyor. Bu arada bir tane görevim var. Piyano çalmam lazım. Sizin için güzel bir şarkı söyleyeceğim birazdan. Hemen şöyle gidelim. Ah tamam, oraya çıkmak için şu merdiveni kullanacağım. Harika. Umarım düşmem. Ah tamam, düşmedim. Buradan yukarı çıkacağım. Burada ne var acaba? Aa balon var. Aa dışarısı da güzelmiş. Evet arkadaşlar bu görevi de yaptım. Umarım düşmem aşağıya. Düşersem var ya çok kötü olur. Buradan nasıl geçeceğim geri? Ah, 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 çıkabiliyorum. Az kaldı. Ya geri geçmek de zormuş buradan. Evet şu kenardan beri tırmanacağım. Hemen şöyle gidelim. Oh geçtim. Evet arkadaşlar piyano görevini yapacağım. Ateşe düştüm. Aa, aa, aa. Arkadaşlar ne çaldığımı da bilmiyorum. Acayip şeyler çalıyorum şu an. Mini mini bir kuş konmuştu pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye. Cik cik. Evet arkadaşlar görevi tamamladım. Huh. Çok güzel şarkı söylerim. Bir sonraki görev fare görevi. Kadın bana bakıyor lan kötü kötü. Kadına bakın arkadaşlar, hiçbir şey yapmıyor. Akşama kadar oturuyor orada. Ne mama verdiği var, ne su verdiği var. Hiçbir şey yok. Şu yukarıya çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım bilmiyorum. Basketbol topu var orada. At düştüm yere ya. Hadi yapabilirim. Yapabilirim. Çıkarım. Hadi. Şu duvardan beri mi çıkacağım acaba ya? Hemen şöyle gidelim. Yok abi. Bir türlü çıkamadım. Elimden geleni yapıyorum arkadaşlar ama bir türlü çıkamıyorum şuraya. Ne biçim bir yerse. Aa dur, bir şey var la burada. Aa. Oraya nasıl uçacağım? Oradan oraya uçsam, oradan kafamı çaksam, seksem. Yok olmuyor. Olmuyor. Bir türlü çıkamıyorum. Kadın bir şey diyor yine ya. Abi buraya çıkan nasıl çıkmış? Kadın geliyor, vallahi geliyor. Bu kadın kalkıp kalkıp nereye gidiyor çok merak ediyorum. Mutfakta hiçbir şey yaptığı da yok. Evet arkadaşlar sonunda çıkmayı başardım. Buradan karşıya atlayacağım ama şu kadından biraz uğraşıp. Aa, pardon elimdeydi. Elimdeydi, bilerek yapmadım.
Kaçıncı vazo lan bu? Kaç tane vazo gördün? İn aşağıya.
Arkadaşlar evde vazo bırakmadım. Hemen şöyle karşıya atlayacağım. Yapabilirim. Sigma boyum.
Evet yaptım arkadaşlar. Oh tamam. Kadın çok yoruldum. Bak tepeden tepeye uçuyorum, bana bir su ver. Ya sen de her şeyde düşüyorsun yere, gel şöyle ya. Her seferinde yere düşüyorsun. Seni basket potası atacağım. Bir türlü beceremedim arkadaşlar şunu potaya atmaya. Ne yapsak acaba? Dur şu balonu patlatayım bir. Az bekle burada. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Aa kadın bir şey söylüyor yine. Tamam topu buldum. Arkadaşlar basket atmam lazım galiba. Şöyle bir basket atacağım. Tam on ikilikten. Yapabilirim. Eski futbolculardan, basketbolculardan kim kaldı? Bu sefer becereceğim. Kadın bak beni dövme. Ya yine atamadım. Abi boyum çok küçük benim. Bu ne abi? otuz altı numara giyen kızlar gibiyim, bir elli. Hemen şuradan atacağım. Tamam. Bazen hile yapmak işe yarar. Şuradan beni şöyle atarsam. Ya! <laughs> Bir türlü deliğe sokamıyorum. Deliğe sokmayı bir türlü başaramadım. Kör müyüm oğlum ben? Evet. Oley be, az daha atıyordum. Yapabilirim. Huh, sakin ol. Gözü kapalı bile atabilirim. Oo, evet görevi başardım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki denemede attım. Çünkü neden? Ben Sigma boyum. Hemen şu görevi de yapalım. Demin yapamamıştım. Heh, gel lan buraya. Hı, hı, bu sefer kaç da göreyim. Nereye gitti lan? Vay zibidi Gonzales. Gel buraya. Evet arkadaşlar ilk fareyi yakaladım. Hemen şöyle gidelim koyalım oraya. Oh. Lan lan yanlış yere koydum. Şuraya gireceğim. Tamam. <laughs> Gel lan buraya. Nasıl saklanmış bak oraya. Görmedin mi sanıyorsun? Gel bakayım şuraya. Evet. Sen de gel buraya. Lan lan hadi, hadi gel işte. Evet. Ya. <laughs> Arkadaşlar bu sefer olacak. Hemen şöyle gidelim. Evet. İkinciyi atıyorum. Evet. Gel lan buraya. Gel. Bu sarısı çok tehlikeli ya. Bu sarıyı bir türlü yakalayamıyorum. Bak gelmiyor elime. Evet onu da başa. on iki saniye. Öbürü nerede? Öbürü nerede? Nerede lan bu öbürü? Ha, gel lan buraya. Sen nasıl geldin lan buraya? Koş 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 koş. Yapabilirim. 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 Ah, uh. Arkadaşlar gördünüz mü? İkinci saniyede. Son iki saniyede. Uh. Evet arkadaşlar bu videomda bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Gerçekten ben oynarken çok keyif aldım. Bugün kedi olup yaşlı kadını delirttim. Bu tarzda içeriklerin gelmesi için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki oyun videosunda görüşürüz. Bay bay.